Merak edilen gerçekleri tek tek açıkladı. Ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş'ın eşi Merve Tektaş yıllar sonra ilk kez konuştu. Alişan'ın bize gölgesi bile yeter ama dedi. Şarkıcı Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş'ın eşi Merve Tektaş yıllar sonra ilk kez konuştu. 21 Temmuz 2021 tarihinde ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi Selçuk Tektaş Covid-19 nedeniyle hayata veda etmişti. Selçuk Tektaş'ın eşi Merve Tektaş eşinin vefatından sonra uzun bir süre sessiz kalmayı tercih etti. Yaşadığı zor günlerin ardından ayağa kalkan ve çalışma hayatına atılan Merve Tektaş, ailece neler yaşadıklarını ve nasıl hayata döndüğünü tüm samimiyetiyle anlattı. Alişan için övgü dolu sözler sarf eden Merve Tektaş, Buse Varol ile yaşadıkları iddia edilen gerginliklerle ilgili de çarpıcı açıklamalar yaptı. Merve Tektaş merak edilen gerçekleri tek tek anlattı. Merve Tektaş Posta'ya verdiği o röportaj. Eşinizin 2021 yılında acı kaybından bugüne dek hiç konuşmadınız. Neler yaşadınız, neler yaşıyorsunuz ifadelerine aslında yaşamıyordum. Selçuk'un acısıyla bizim evin ışıkları komple söndü. Ben de yaşayan bir ölüye döndüm. Bu acının tarifi yok. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Çıkamıyorum. Ölümünü değil ama yokluğunu kabul etmeye çalışıyorum. Selçuk benim sadece çocuklarımın babası değil, en iyi arkadaşımdı ve dostumdu. 14 yıla çok şey sığdırdık. Tek sığınamadığım çocuklarım, onlar için ayaktayım dedi. Çok eksik ve acılı kaldılar çocuklarım maalesef. Babalarının entübe edildiğini, annelerinin o fotoğrafını hepsini internetten öğrendi ve bu olanlar büyük travma yarattı. Küçük kızım Selçuk'u kaybettiğimizde 7 yaşındaydı ve bana bir gün dedi ki babamı en az benim kadar gördün. En az benim fotoğrafım, en az benim anım var. Biz eşimi bayramda kaybettik. O yüzden artık ne benim ne de çocuklarımın bayramı var. Özellikle okullarda olan etkinliklerde beni çok üzüyor. Çünkü tek bir kızlarımın babası olmuyor. Bir arkadaşımızın evine yemeğe gitmiştik. Orada kapı çaldı. Oysa ki günde 1000 kez elini yıkayan, kolonyası 3 kat maskesiz gezmeyen biriydi. Çocuklar dahil hepimizin ağır yakalandık o gribe. İlk başta evde tedavi gördük ama bir gece Selçuk'un ateşi çok yükseldi. 41 derece gördü. Sonrası malum. Çok insancıldı. Hastalığın 9. günüydü. Ben de yanındaydım. Çok çok para getirmemi istedi. Şaşırdım. Hastanede ne işe yarayacak dedim. Meğer bütün çalışanlara döner ısmarlamak istemiş. O gece çok tedirgindi. Beni bırakmak istedi dedi. O sitokin fırtınasına zaten benim yanımda yaşandı. Meğer içinde doğmuş. O gün entübe edildi ve o gün babalar günüydü. Hep özel günlerde yaşadık bu korkunç olayları. 2 yıldır psikolojik destek alıyorum. Desteksiz ayakta kalmak mümkün değil. Selçuk'u kaybettikten sonra salondaki üçlü koltuktan hiç kalkamadım. Evin ışıkları komple söndü. Hiç kızlarımla oturup doğru düzgün akşam yemeği yiyemedik. Sofrayı kurduğumda bile masaya 4. tabağı halen koyuyorum, alışamadım dedi.
O gece çok tedirgindi. Beni bırakma dedi. O sitokin fırtınası zaten benim yanımda yaşandı. Meğer içine doğmuş. O gün entübe edildi ve o gün babalar günüydü. Hep özel günlerde yaşadık tüm bu korkunç olayları dedi. 2 yıldır psikolojik destek alıyorum. Desteksiz hayatta kalmak mümkün değil. Selçuk'u kaybettikten sonra salondaki üçlü koltuktan hiç kalkamadım. Evin ışıkları komple söndü. Hiç kızlarımla oturup doğru düzgün akşam yemeği yiyemedik. Sofrayı kurduğumda bile tabağa dördüncüyü koydum. Alışamıyorum. Alışmak çok zor. Size Alişan bakıyor sözü çok acıtıcı. Süreçte siz hariç herkes şöyle bir şey söyledi. Eşinizin ölümünün ardından Tektaş ailesiyle sorunlar yaşadınız mı sorusu üzerine ise ben de bir tek Tektaş'ım ve ailedenim. Bu aileye yeni girmedim. Dışarıdaki insanlar için yediğiniz, giydiğiniz her şey laf oluyor. Bu da bizi çok acıtıyor. Alişan olmasa zaten sen olmazsın diyorlar. İnsanı çaresiz bırakan zalimce bir söylem. Biz her zaman iyi yaşadık. Selçuk hiçbir şeyimizi eksik bırakmadı. Alişan benim ağabeyim, kardeşim, mükemmel bir amca. Keşke benim de öyle bir amcam olsaydı. Çocuklarım o konuda çok şanslı. Onların yüreğine çok dokunan bir amca. Bana da ağabeylik yapan bir abi. Ben onu tanıdığımda 25 yaşındaydım. Şimdi 41 yaşındayım. Ben Alişan'ın hayatına girmedim. Yeni girmedim. Tabii ki her ailede olduğu gibi bizde de problemler oldu. Ben kimsenin problemsiz hayat yaşadığını zannetmiyorum. Gençlik hatalarımız oldu ama hiçbir aileye bağımız kopmadı. Alişan'ın eşi Buse Varol ile süreçte küstüğünüz söylendi. Sizin yas sürecinizde onun doğum günü kutlaması tepki çekti. Neler yaşandı sorusu üzerine ise ben Buse ile ilgili asla konuşmam. Hiçbir zaman da konuşmayacağım. O bir kere benim ağabeyimin eşi, yeğenlerimin annesi. Ayrıca da hastane sürecinin en kötü zamanlarımda her zaman benim yanımda oldu. Kırgınlıklar olmadı diye demiyorum. Birbirimizi yanlış anladığımız zamanlar olmuş olabilir. Ben yas sürecindeydim. Kendi içime çok çekildim ama onlar için de zordu. Çünkü onların evinin içine de ateş düştü. Empati lütfen. Bu konuda ne kayınvalidem ne Buse ne de ailesi hakkında konuşmasını uygun bulmuyorum. Kol kırılır, yen içinde kalır. Kızlarımın babasının ailesine çok ihtiyacı var. Babalarından onlara kalan en büyük miras o aile ve Alişan'ı çok seviyoruz dedi. Alişan kızlarınız kendi çocuklarından ayırt etmiyor galiba ifadelerine ise inanılmaz iyi ilişkileri var ve amcaları onlar için çok özel. Biz çok bağlı bir aile olduğumuz için benim çocuklarım zaten amcalarıyla büyüdüler. Ortada çok büyük bir acı var. Magazinde çıkan o anla küsmüş, onun doğum gününe gitmiş gitmemiş gibi tartışmalar çok çirkin. Bunlar hiç mevzu bahis bile olmadı. Biz şu an bir aileyiz. Birbirimize destek oluyoruz. Çocuklarım onların evinde kalıyor. Onlar bize geliyor ve bu hep böyle olmak zorunda. Ayrıca Alişan için de çok zor. Bir anda çok sevdiği dağ gibi kardeşini itiyor. Geriye kalan evlatlarını sahipleniyor. Bir yandan kendi acısı, diğer yandan annesinin acısı. İnsanlar konuşurken keşke bunları da düşünse. İnsanlar size ah canım deyip acıyarak bakmaları sizi Bir nebze kırıyor cümlesi çok yaralayıcı. Mesela Alişan sahipleniyor deniliyor. Bu çok çirkin bir kelime. Biz sahiplenmiyoruz. Biz zaten bir aileyiz. Zor günleri birlikte aşacağız. Hep Alişan bakıyor, Merve'nin ailesi yok mu biraz onlar baksın diyenler bile var. Benim elbette ailem var. Ama derdi size mi düştü? Benim muhteşem bir ailem var. Hep yanımdalar. Zaten artık ben de ayağa kalktım ve kendi hayatımı idame ettirmek için çalışacağım. Çocuklarım için kendi ayaklarım üzerinde durmam gerekiyor ifadelerini kullandı. Kayınvalideniz Suzan Hanım'la bir kırgınlığınız oldu mu sorusuna ise gencecik yavrusunu toprağa vermiş acılı bir anneyle ilgili yalan haberler yapmak ayıp ve çirkin. Çocuklarımın hem babaları hem de dedelerine çok düşkünler. Rica ediyorum boş verin bunları. Size ne Merve ile Buse ilişkisinden kayınpederim kayınvalidem günde 3 kez mezara gidiyor. O yüzden onları böyle konuşmak çok ayıp. Hepsi benim için çok kıymetli. Tek kelime söz söylemem, söylettirmem. Bir gün hayatlarında olmasam, kanlı bıçaklı olsak dahi benim ağzımdan tek kötü söz çıkmayacak. Benim 2 çocuğum var ve onlar çocuklarımın ailesi ifadelerini kullandı. Son olarak ünlü olmak gibi bir niyetim yok. İstesem çoktan olurdum sorusuna ise şu cevabı verdi. Ünlü olmak gibi bir niyetim yok. Olmak istesem çoktan olurdum. Önümde çok uzun yıllar vardı ve gençtim. Ben çocuklarımı kendim büyütmeyi tercih ettim. Ama artık mesleğimi yapacağım. Ben sadece Alişan'ın gelini değilim. Tabii ki onun desteği asla inkar edilemez. Sonuçta ben de bir bireyim. Ama benim de bir ailem var. Sanki öyle değil gibi lanse edilmesi acıtıyor ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.